Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yarışmada sıralamaya girmeye çalışacağız ilk üçe. Kaç biletim var benim? Kaç? Gözükmüyor ki oğlum. Neyse. Knockout 2-2. Ne alsam burada? Spikey, Spikey. Spike oynuyor. Arkadaşlar alttan abone olup like atıyorsanız çok sevinirim. Bununla <clears throat> baş belası Buzz Lightyear gelmiş.
100% certified pirate.
Şöyle biraz yoklayayım buraları. Ben oraya gidersem tabii ölürüm. Böyle olmaz ki ama. Düzgün oyna. Bir de like atıyor. Kaç? Bul gel. Ya. İlkten kaybettik arkadaşlar. Neyse. İnşallah girebiliriz sıralama. Belle bu gelmiş. Oho, biz kaybettik. Adamlara bak. Kaybettik. Baksana. Kaybettik.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Of Daryl of. Daryl'lar peşimizi bırakmadı. Aa, tamam, ben ölmüş. Ben ölmüş. İnşallah kazanırız. Benim aksesuarım bitti. Şöyle vuracağım. Tamam. Şöyle attım. Ortaya.
Onun ölmesi lazım orada ama. Ama senin orada, oha, ikisini birden öldürdüm. Neyse. 9990 bu ne oğlum? Çıkmaz zaten destansı. Ana! Bende bunun kırmızısı vardı lan. 8 yok 7.yiz. 154.123. Oha, birinci 609.000. Neyle oynar? Spike'le devam abi. Spike iyidir. İnşallah yanımıza güzel oynayan biri gelir de. Karşıya da Karalord Spike gelmiş. Bize de Bo geldi. Tamam, bir kişi gitti. Gitme ama öyle. Nasıl ya? Öf. Hayır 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 ya. Of. Neyse inşallah biletimiz bir 10 tane vardır. İnşallah. Benim şansıma mı karşıya Spike geliyor acaba? Allah Allah. Bunun atıcı buraya gelir. Oha. Canım 20 kaldı.
Aa, Spike ölmüş, tamam, ben bunu burada öldürürüm. Tamam. Bu gitti. Bu gitti. Diğeri kaldı. Şöyle şuraya atalım. Gel oradan Spike, gel. Tam orada öldüreceğim. Tamam. Gelsene. Gelsene buraya ciddi. Hiper şarjım doldu. Aa, gel buraya. Gel buraya. Şöyle gel şöyle. Nerede bu adam? İçine de girmek istemiyorum. Aa, şurada. Gelsene buraya. Nasıl lan? Ben kötü oynadım. Tamam, özür dilerim. Burada gel. Spike AFK mı? Öldür onu Emz. Emz öldür onu. Kaybettim. Tamam, bu gitti. Bu gitti, bu gitti. Çok stratejik oynamam lazım. Puanım da çok iyi. Yavaş yavaş şöyle, yavaş yavaş. Şöyle ortaya vursam. Tam orada. Buraya kaçtı. Burada şimdi. Yaşasın, kazandık. Az kaldı görevlerin bitmesine. Aa, ilk dörde girdik.
Bir iki maç kazansak biletimiz yetersiz ya. Kaç tane biletimiz varmış ki? Neyse arkadaşlar. Yarın geldi mi kasarız arkadaşlar. Dur. Şu anda bakalım. Çıkmaz zaten, klasik. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.